Niye? Şey yapmadı mı? Sana yüz vermiyor mu?
sekiz ay peşimde koştu, sonra terk etti. Acayip.
Ee sonra?
Sonrası, sonrası böyle.
Ay canım benim. E peki yani böyle ciddi mi bakıyordun işe?
Meral Hanım, şöyle bir video çekersek seviyor falan derseniz belki hani olur, tamam.
Olur. Ama yalnız bana bak, kızı zorlamak yok.
Hayır. Maskeni tamam abi,
Bak şey, kızı zorlamak yok, bak bacağını kırarım.
Aa, öyle bir şey olabilir mi?
Ha bak onu da net söyleyeyim. İ- İlan aşk edebilirsin, yalvarabilirsin, hepsi serbest.
Kesinlikle evet.
Ama bak, hadi be, ona ama sertlik yok.
Yalvaramayız. Hayır, öyle bir şey diyor. Bir saniye.
Tamam. Adın ne senin? Dur.
Volkan benim.
Tamam. Ver bakayım. Gel. Gel. Kızın adı ne?
Aleyna.
Aleyna kızım. Bu çocuk senin için yanıyor. Ağladı bana. Beni terk etti diyor. Bak bu hale dönmüş. Kızım acı şuna eğer seviyorsan.